Kırklareli'nin Kırklareli Ömer amca trafik eğitim pisti. Çıldırdık be ya. Evet, Ömer amca trafik eğitim pisti. Gördüğünüz gibi tamamen çıldırdı. Çılgın arabacı Ömer amca trafik eğitim pisti yeni motorunu getirmiş bulunmakta. Hem hızlı giden hem yavaş gidebilen akülü B M W motor gelmiştir. Renk olarak niye kırmızı seçtim? Beyaz da vardı, siyah da vardı ama kırmızı canlı ya. Çok cıvcıvlı. Kırmızı olsun, bizim olsun. İsterse çamurdan olsun. Özel kaskıyla birlikte hem altı volt hem on iki volt çalışabiliyor. Ömer amca faktörü ve farkıyla. Evet yakışıklı, sen de arabaya bindin, gezdin. Ama şimdi bay bay yapacağız. Hadi bakalım bay bay. Evet. Ömer amca trafik eğitim pisti. Geçenlerde de e, Audi pembe arayı, arabayı getirmiştik. Çift kişilik akülü arabamız geldi. Evet, Ömer amca trafik eğitim pisti. Hoş geldiniz efendim.
Ee, ben kullanmayı bilmiyorum. Kullanan var.
Kumandalı, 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 kumandalıların hepsi bu tarafta. O kumandalı değil, o motora basarak kullanman gerekiyor. Kumandalılar bu tarafta.
Gel mısır, mısır yiyelim gel.
Evet, devam ediyoruz. Durmak yok ya, devam. Buna mı bineceksin? Hangine bineceksin? Sen seç, buna mı buna mı? Evet. Burası Ömer amca trafik eğitim pisti.
Hani bu pembe, bu kız için.
Vallahi daha çok erkekler biniyor. Kızları indirip de bindiklerini gördüm. Şahit oldum çünkü benim arabam farklı ya. Marka önemli.
Tamam hadi ona bin hadi. O daha güvenli.
Hangini istiyorsa binsin, yardımcı oluruz. Kumandayla çalışıyor hepsi.
Polis var en sonunda, polis var.
Bak burada da polis arabası var.
Bak orada da
Evet görüyorsunuz, bir müşterimiz geldi. Arabaya bindirmeye çalışıyoruz çocuğu. Bak. Buna mı bineceksin? Kapıyı açalım o zaman. Gel böyle. E nasıl bineceksin? Oradan binemeyiz. Gel.
arka taraftan dolaş. Arka taraftan.
Gel böyle.
Aslında o daha iyiymiş Yiğit. Gel pembeye binelim. Gel. Buna mı bineceksin?
Tamam oturttur o zaman sen hanımefendi. Ben kumandasını vereceğim şimdi.
Ben kullanamıyorum. Sen kullanacaksın.
Tamam ben yönlendiririm o zaman. Sorun değil efendim. Tamam halledeceğiz efendim. Evet şu an videoyu durdurup. Bak motorumuzun kaskı var.
Gördün mü? Hem müzik çalarlı, radyo, madyolu her şey var. Buradan ışıkları da yanıyor.
Ben öleyim mi? Aç mı kalayım?
Gördün mü? Görmedin. Ömer amca trafik eğitim pisti devam ediyor. Durmak yola devam. Bak girip arabamızı gördünüz mü? Girip yapacak bu araba. Evet. Girip yapıyoruz. Burada bir tane yeşil arabamız var. Müzik çalarlı, radyolu, M P üç çalarlı. Evet. Bu Volkswagen'imiz, motorumuz. Motorumuz. Pembe motorumuz. Traktörümüz. Evet. Bak burada da bir tane Volkswagen var.
Abi ilgilenmiyorum. İlgilenmiyorum.
Işıklarını yakalım. Işıklarını da yaktık. Öndeki farları ve ışıkları da yanıyor. Çok güzel araçlar var ama hala siz yoksunuz. Ömer amca trafik eğitim pisti bekliyor bekliyor. Kırklareli'nde çocukları bekliyor. Yeni model araçlarıyla. Bakınız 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 bak. Oo. Evet. Şarkım da güzel çalıyor be ya. Yok video çekiyoruz ya, videoda anlatıyoruz ya, arabalarımızı tanıtıyoruz ya. Çılgın arabacı Ömer amca. Kırklareli'ne geldiğinizde muhakkak bu arabaya binmeden gitmeyin. Dünyayı gezdirenin tek arabacı, çılgın arabacı Ömer amca. Amerika'dan İngiltere'ye, Fransa'dan Rusya'ya, Japonya'dan Çin'e kadar herkesi bindirdik.
Hadi vay be.
Biz bindiriyoruz. Çocukları gezdiriyoruz. Var mı bunun daha ötesi? İnanmazsanız gelin test edelim. Sizin çocuklarınıza bindirelim.
Uluslararası, uluslararası, uluslararası çalışan tek adres Ömer amca.
Evet.
Beş dakika oluyor toplam söyledim fark ediyor.
Tamam.